Evet, yeni nesil ikinci testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen başlayalım. Bir, aşağıda bazı canlı türlerine ait kromozom sayıları verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Bakalım hemen şıklarımıza. A. Kromozom sayısı aynı olan farklı canlı türleri bulunabilir. Hemen baktım, burada insan ile moli balığının kromozom sayısı aynı ve bu canlılar birbirinden farklı tür canlılar. Evet, A şıkkından cevap buldum ama emin olmak için bir diğerlerine bakayım. B. İnsan ve moli balığında bulunan nükleotitlerin sayı, sıra ve dizilişleri aynıdır. Hayır, tüm canlılarda, hatta tür içerisindeki e, tüm bireylerde bu kalıtsal farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan şey zaten bu nükleotitlerin sayı, sıra ve dizilişlerinin birbirinden farklı olması. Bu yanlış. C. Eğrelti otunda bulunan nükleotit çeşitleri tabloda yer alan canlıların nükleotit çeşitlerinden daha fazladır. Hayır, tüm canlılarda aynı çeşit nükleotit var. Adenin, timin, guanin, sitozin dört çeşit zaten. Gitti. D. Kromozom sayısı arttıkça canlının gelişmişliği de artacağından tablodaki en gelişmiş canlı eğrelti otudur demiş. Bakın, kromozom sayısı canlının gelişmişliğiyle alakalı bir durum değildir. Sadece daha fazla birbirinden farklı sayıda karakterinin olduğunu bize gösterir. Ama bu gelişmiştir ya da gelişmiş değildir diyemeyiz biz. Bu da gitti. Cevap A, emin olduk böylece. iki. Aşağıdaki şekilde bir D N A molekülünün eşlenmesi sonucunda oluşan iki yeni D N A molekülü gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. A. Birinci D N A'daki nükleotitler doğru bir şekilde eşleşmiş diyor. Şimdi ana D N A'ya bakalım. Sarının karşısına yeşil gelmiş. O zaman burada birinci D N A'da hep sarının karşısında yeşil olacak. Doğru. Ha, ama burada bir hata var. Bakın burada yeşilin karşısına kırmızı gelmiş. O yüzden şu doğru, şu doğru ama bu hatalı. O yüzden bunu doğru diyemem ben. Eledim. ikiye bakayım. Pardon, B şıkkı. İkinci D N A'daki hatalar genetik hastalıklara neden olabilir. Şimdi ikinci D N A'da bir mutasyon ortaya çıkmış. Karşılıklı olarak boşluklar var. E bu da bir kalıtsal hastalığa neden olabilir. O zaman doğruyu buldum ama emin olmak için diğerlerine de bakalım. Başlangıçtaki D N A'da adenin nükleotiti sayısı timin nükleotiti sayısından fazladır demiş. E şimdi başlangıçtaki D N A'da adenin timin hangisi nereden bulacağız? Bir sayalım bakalım. Yeşil bir, iki, üç, sarı bir, iki, üç, mavi bir, iki, üç, kırmızı bir, iki, üç. Hepsi birbirine eşit. O zaman şu şundan fazladır ya da şu adenindir, timindir dememize de gerek kalmadı. Gitti. D. Sitoplazmadan gelecek nükleotitler ikinci D N A'daki boşlukları doldurarak hatayı onarabilir. Maalesef burada ikinci D N A'daki hata onarılamaz. Tek onarılamayan hata karşılıklı olarak bu şekilde gördüğünüz gibi boşluklardır. Bu hata onarılamaz. Cevaptan emin olduk. B şıkkı.
üç. D N A'nın yapı birimine nükleotit denir. Bir D N A molekülünde dört çeşit nükleotit bulunur. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. D N A çift zincirinde adenin nükleotit karşısında timin, guanin nükleotit karşısında ise sitozin nükleotiti gelir. Buna göre aşağıdaki D N A modellerinin hangisi doğrudur diye bana sormuş. Buradaki görsellerin, şekillerin eşleşmeleri tüm D N A boyunca aynı olacak. Bakalım. Burada yeşille şu sarı eşleşmiş. Her yerde bu eşleşecek ama bunun yeşilin karşısında turuncu gibi bir şey gelmiş. Gitti. Bununla pembe gibi bir şey eşleşmiş. Evet, doğru. Burada şu ikisi de doğru. Burada şu turuncuyla yeşilimsi eşleşmiş. Her yerde bu eşleşmiş. O zaman doğru D N A modelini buldum. Diğerlerini de bir eleyelim. Bununla bu eşleşmiş. Burada bunun karşısında farklı bir şey gelmiş. Şunlar farklı. Eledim. Maviyle bu eşleşmiş. Bakalım. Burada yeşille bu eşleşmiş. Burada dört çeşit nükleotitten daha fazlası var. Burada kafasına göre bir sürü şey koymuş. Gitti. Cevaptan emin olduk. B şıkkı. dört. Akraba olan kişilerin D N A'larının gen dizilimi akraba olmayan kişilere göre daha çok benzerlik göstermektedir. Aşağıda dört kişinin D N A moleküllerinin aynı genine ait birinci zincirin nükleotit dizilimleri verilmiştir. Buna göre verilen kişilerden hangilerinin akraba olma ihtimali diğerlerine göre daha yüksektir diyor. O zaman burada biz şıklardan gideceğiz. P ve R'ye bakayım. Benzerlikler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunda yedi benzerlik var. R ile S bakıyorum hemen. Bunda hiç benzerlik yok. P ile T, P ile T bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı benzerlik var. S ile T'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört benzerlik var. O zaman en çok benzerliğin olduğu daha yakın akraba olan P ile R diyebilirim ben. beş. Aşağıda bazı yapılar gösterilmiştir. Şekilde harflerle gösterilen yapıların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. D N A'nın kalıtsal karakterlerinden sorumlu anlamlı parçası bu gendir. Şimdi bu görselde gen M harfiyle gösterilmiş. O zaman bu M harfi olacak. İlkinden cevap çıktı. Ama emin olmak için bir kontrol edelim. D N A'nın tüm canlılarda aynı çeşit olan kısımlarından biridir. E, tüm canlılarda aynı olan kısımlarından bir tanesi ne olabilir? Fosfat, şeker, organik bazlardan biri. O zaman burada da biz organik bazı göstermiş. Ne ile? Doğru. Hücre bölünmesi esnasında belirgin hale gelen kısım kromozomdur. Kromozomu da burada K ile göstermiş. Bu da doğru.
E, canlıların kalıtsal bilgilerinin saklı olduğu bilgi bankası diyor. Bu D N A'mızdır bizim. D N A'mızı da burada L ile göstermiş. Bu da doğru. Evet, ilk şeyden eledik ama diğerlerine de bakarak emin olduk cevabımızdan. altı. Aşağıda bir D N A molekülüne ait grafikler verilmiş. Bu D N A molekülünde hangileri hesaplanabilir diye bana soruyor. Şimdi birinci zincirde toplam yüz tane şeker varmış. yirmi tane adenin varmış. İkinci zincirde sadece bana e, ne vermiş? kırk tane guanin vermiş. Ben şunu bulabilirim. Diğer zincirde yüz tane şeker vardır. Çünkü birinci zincir karşısında yüz tane şeker olacak. Toplam nükleotit sayısı e, yüz, yüz, iki yüz şeker varsa iki yüz nükleotit vardır. E ben bunu bulurum. Toplam timin nükleotidi demiş. Şimdi yirmi adenin var. Karşısında yirmi tane timin var. Bunu biliyorum ama birinci zincirde ne kadar timin olduğunu ben buradaki verilen şeylerden hesaplayamam. Gitti. Toplam sitozin sayısı. Şimdi guaninin karşısında birinci zincirde kırk tane sitozin olduğunu ben buradan bulurum. Ama e, ikinci zincirde kaç tane sitozin olduğunu ben bulamam. O zaman bu da gitti. Cevap A şıkkı. Hemen işaretleyelim. yedi. Aşağıdaki şekilde bir D N A molekülü ve bu D N A'nın eşlenmesi sonucunda oluşan D N A'lar gösterilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diye bize sormuş. bir. T ve Y zincirleri birbirlerinin tamamlayıcısıdır diyor. Şimdi burada T zinciri ikinci zincirin kopyası. Buradaki Y zinciri de birinci zincirin kopyası. Hemen bakalım, T ve Y birbirinin tamamlayıcısı mı? Biri ikinci zincir, biri birinci zincir. Doğru, birbirlerini tamamlarlar. iki. T zinciri ikinci zincirle aynı nükleotit dizilimine sahip. T zinciri için biz ikinci zincir demiştik. Doğru. üç. D N A eşlenirken sitoplazmada serbest halde bulunan üç adet adenin nükleotit kullanılmıştır. Şimdi üç tane adenin nükleotiti içeriye giriyorsa demek ki buradaki D N A'da üç tane timin olması gerekiyor. Bunların karşısına gelecek. bir, iki, üç. Evet, bu da doğru. O zaman üç ifade de doğru, D şıkkı. sekiz. Aşağıda bir D N A molekülü verilmiş bize. E, bu D N A molekülü ile ilgili hangileri söylenebilir diye soruyor. Bütün nükleotitlerin sayısı birbirine eşittir. Hemen mavi bir, iki, üç. üç mavi var. Kahverengiden bir, iki, üç tane var. Kırmızıdan üç tane var. Yeşilden üç tane var. Evet. Tüm nükleotitlerin sayıları birbirine eşit. Buradaki organik bazları saydım. Şu bir nükleotit. Dolayısıyla bunların sayıları da birbirine eşittir. Adenin ve guanin nükleotitlerinin toplamı fosfat sayısına eşittir. Hayır, iki tane nükleotitin sayısının toplamı hiçbir zaman fosfat sayısına ya da şeker sayısına eşit olamaz. Çünkü dört çeşit nükleotitten dördünün de olması gerekiyor. Dolayısıyla bu dört çeşit nükleotitin toplamı fosfat ya da şeker sayısına eşittir. Gitti.
Yeşil bölüm guanin nükleotidi ise kırmızı bölüm sitozin nükleotididir. Şimdi yeşille gösterdiği burada guanin organik bazı ama bana burada guanin nükleotidi demiş. E, dolayısıyla bu hatalı. Burada yeşil guanin organik bazı ise karşısındaki kırmızı sitozin organik bazıdır. Nükleotidi değildir. Bunu da eledim. Cevap A oldu.